Evet, içeriye alalım görüntüyü. Evet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Silecekleri açalım. Yolumuzu açalım yavaştan yavaştan. Açın kapıyı. Eyvallah yani. Kardan bir şey görünmüyor ya. Çok kar yağıyor akşam akşam. Evet, şimdi bizim garajımız ne tarafta, bu tarafta. Garaja gidelim. Park edin diyor. Buraya hemen parkımızı edelim. Oğlum frene basıyorum ya lan. Abura kodum. Pardon abla. Biraz ezdik ama.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Sayın konuklarımız, aracımız hareket saati gelmiştir.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Bagajı açalım. Arkadan Koç Holding geliyor. Hadi arkadaşlar binin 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 binin. Aksaray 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 Kocaeli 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 Aksaray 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 Aksaray. De haydi haydi haydi, yolcu kalmasın, yolcu kalmasın. Hava soğuk, hemen klimamızı açalım. Yemek servisimiz birazdan başlar. Işıkları açalım. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Tavan içerinin ışıklarını da açalım. Evet.
Sayın konuklarımız, kaptanınız 30 dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir. Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Şaka yaptım lan. Daha yeni gidip çıkıyoruz.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Rota oluşturuldu.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj işlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır.
Oğlum keberiniz vallahi lan. Şaka yaptım.
Esenlikler dileriz.
Sus.
Sayın konuklarımız, bütün koltuklarda emniyet kemeri bulunmaktadır. Güvenliğiniz için emniyet kemerinizi takınız.
Haydi bismillah çıkalım yola.
Sayın konuklarımız, kaptanınız 30 dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir.
Ya oğlum hareket saatimiz gelmiş diyecektim ya. Bizi oğlum.
Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Çıkacağız yola bir dur.
Sayın konuklarımız, aracınızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Haydi çıkalım o zaman. Haydi hayırlı yolculuk. Çıkışımız ne tarafta lan? Şuradan çıkacağız herhalde. Açıl la kapıyı. Bir aç kapıyı.
Rota oluşturuldu.
Rotayı biz biliyoruz zaten abi. Açıl la kapıyı. Ay vallahi kardeşim ben. Evet, karlı bir akşam daha müziğimizi açmadık yani, müzik açalım. Akşam akşam iyi bir şey açalım.
Aha Türkçe rap diyor. Haydi gidelim. Gece gece WC5 dinliyoruz. Level C5 hız sabitleyicimizi açtık. <laughs> Işığı kapatayım ya. Gözüm ağrıyor. Ay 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 ay. İnternetimiz yok oğlum. Talyaraklar. İnternet ne yapacağız? Oğlum yanlış yola girdik lan. Hep level C5'imiz mi? La oğlum. Çarpıyoruz. Geri geri geri. Ayağımını. Arkadaşlar biraz kasa alacağız. Çıkışa kadar. Işıklar gitti amına koyayım. Oyun baka girdi. Lan düzgün bir müzik açtı amına koyayım. Heh. Yolda bunlar dinler baba. Gece gece. Polis bey. Yanlış yola girdik zaten. Gördüğünüz hiç çarpmıyoruz. Evet. Şimdi düz yola çıktık galiba. Buradan mı gideceğiz lan? Ha, buradan gideceğiz. Lan nasıl sabitleyici kapatmışım.
Burası müzik ya. Dıngır dıngır dıngır. Arabesk radyo. Check me. İnternette mi doğdunuz lan ya var? Ne radyo çekmiyor adam, <laughs> internet var mı diyor. Hız sabitleyici var ya. İstediğim gibi bir de bir Kral Arabesk. Kar yağıyor çekmeyin ya. Vodafone çekmeyin kardeş. Türkçe rap de mi çekmiyor? Zaten dayı oğlu bura niye çekmiyor ya? Işığı kapat. Arkayı da kapat. Yatın, uyku saati geldi. Ha. Bir de şurada para vereceğiz. Aç oğlum aç aç aç, para vereceğiz bir de benim bekle. Amınıza koydum valla. Aç. Hem para veriyoruz hem durduruyorlar. Hem kaçacağız. Kaçmak istesem kaçarım. Baba radyo ne oldu ya? MP3 çalarlı. Ay yavrum. Oo. <laughs> Biraz sollayayım şunları. Sinyal. Çık la çık amın oğlu. Uzunları yakalım. Oo, böyle daha iyi aman oğlum, gözümüz kör olacak. Radyoda çekmiyor aman oğlum. Çekmiyor. CarPlay. Türkiye FM. Hit Dance. Arabesk. Akustik müzik. İnternet yok amına kodum, sus bir. Yarrağa bak, internet deyip duruyor. Siker. Yavaşlayayım.
Bak viraja nasıl girir? İzleyin şimdi. Viraja 70'ten gireceğim. Hız sabitleyiciyi açacağım. Bas kesmeyeceğim. Basacağım. Böyle gireceğim ya. Viraj dediğim böyle girir. Evet. 90'lar radyoları. Koltukta ekran yok mu? Ya var var. Şunlar var, radyo açmış şunlar ya. Söz söz. Hayvan ol hayvan. Ora benim şeridim. <laughs> Vallahi çekmeyin lan. Karlı havada çekmeyin. Karadeniz radyoda çekmeyin. Slow şarkılar çekmeyin. Ya sikeceğim radyodan arada bir şey çek. Olsun yana çıkmış. Bak yine gitti radyo. Çalar çalar. Ben burada mola vereydik la keşke. Durun mola vereceğim yaraklar. Yolun ortasında mola veriyorum. Ay. Ne var lan, yola mola veriyoruz görmüyor musun? Dal yarrak. <laughs> Ya oğlum yürü git. Mola vereceğim. Burası bu çocuğu. Git. Amına kodumun oğlu. Yürü git. Dal yarrak seni. Evet. Park edelim şuraya. Şimdi.
Sayın konuklarımız, kaptanınız 30 dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir.
İnin hadi.
Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Dal yarraklar. İniyorlar mı? Amına koduklarım insene.
Alın yemek vereyim size.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Geceler mekte.
Afiyet olsun. Sayın konuklarımız, seyahatinizin güvenli ve huzurlu geçmesi için kaptanlarımız ve kabin memurumuz daima hizmetinizde olacaktır.
Geceler. No, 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 no. Ah, görüyorsunuz mu? Bisküvit veriyorsun. <laughs> Radyo da çekmiyor. Bu dalyaraklar niye inmiyor aşağı? Mola mola.
Sayın konuklarımız, kaptanınız 30 dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir.
Siktimin yarakları insene lan.
Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Gidiyor zaman ama. Lan nereye gidiyor?
Sayın konuklarımız, aracınızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zuuks Games iyi yolculuklar diler.
Gidiyor zaman. Parkta. Çeker birazdan ya. Hadi gidelim. Ha şuraya mı oturuyor? Yok orada araba yıkamayın. Siz biraz hızlı istiyorsunuz galiba. Silecekleri kim kapattı lan? Hızlı al, hızlı al şunu. Yavaş ama aldık. Çık amına kodum oğlum. Gözümüz kör olacak ya. Aha burada yemek molası mı veriyoruz? Dur. Size bir yemek molası vereyim. Yarraklar. Burada yemek yiyin. Bok yiyin bok. Al yarraklar size. Tuvalet var amına koyayım. Sıç şu tuvalete. Radyoyu kapatın başımı ağrıtmayın ya. Evet dal yaraklar. Tam duramadık herhalde. Geri. Park alalım. Alamadık.
Ya dursana işte. Tamam mola veriyorsun. İn aşağı.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Mola veriyoruz. Bak aman kodum kız.
Sayın konuklarımız, kaptanımız 30 dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir. Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Yaraklar niye? Dur şimdi. Arkayı tam yapamadık herhalde. Geri. Şu kamera açısını değiştirelim. Bak duramamıştım sonra. Secrenin. Ver şunu içeri. Oldu mu lan? Ay sikeceğim ha. Gel geri. Biraz da şöyle. Şöyle. Heh. Şimdi yere. Biraz yavaş. Dur. Biraz da bekle. Şimdi biraz.
Sayın konuklarımız, kaptanımız 30 dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir.
Hı. Hadi lan in aşağı.
Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Hadi yaraklar. Haydi haydi. Gidin çişinizi neyim yapın da gelin. Zaten geldik amına koyayım. İnin lan! Dal yarram şunu kapıyı örtün de sen bineme. Ay amına koyayım temiz. <laughs> Klimayı da kapatayım, soğuğu alayım da görünsün amına koyayım. Siz gittin şimdi yemek servis vereyim mi? Mola bitmiştir.
Sayın konuklarımız, otobüsünüz 5 dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir.
Ulan. Ne 5 dakikası lan.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Hadi yarraklar gelin.
Sayın konuklarımız, otobüsünüz 5 dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir.
Hadi lan.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Yarraklar. Hadi hadi binin.
Sayın konuklarımız, aracınızın hareket saati gelmiştir.
Dal yarraklar.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Klimayı da açtım ki götünüz donsun.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Şimdi silecekleri açtık. Şu farları dur. Şu farları kapatalım. İçerinin ışığını kim açtı ya?
Farları aç. Kimse var mı? Gidiyorum. Farları kapat. Çak geriye. Klimayı soğuğa aldık. Üşüsünler. Dur, yanlış şeye bak. Neye bastık lan, gitti. Heh, şimdi size bir de müzik açayım. Tamam dal yayaklar. Hadi gidelim. Haydi bismillah, yola çıkalım. Şimdi birazdan ağlarlar. Arabayı yıkatayım mı lan? Sizi var ya olabildiğince geç götüreceğim. Sikeceğim seni. Ne diyorsun amına koyayım biraz. Şuraya bir çöp oldu. Arkadaşlar. Hı. Arabayı yıkatalım. Pis pis gitmeyelim yani. Işıkları da açayım, karanlık oldu ya. <laughs> Ola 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 ola, çıkış nerede? Evet, şimdi 60 kilometre kaldı. 100 kere gideceğimiz yola 100 saat mola verdik. Orada da çekmiyor. Şimdi bu molaya telafi ettireceğim şimdi ben size. Önce ne yapacağım? Radyo açacağım. 90'lar. 90'lar da çalmıyor. Ne biçim radyo ya, ben şu arabayı bir düzelttireyim ya.
Sağdan çıkın.
Sus lan, sana mı soracağım? Doğru söylüyorsun, aferin. Beni dalmıştın.
Buraya bir viraj alış yok ya. 50 ile girdi. 50 ile viraja mı gireceğim lan? Bak. Hızlı gireceksin ki çarpmasın araba. Onun ama sıkıntı yok arkadaşlar. Ulan oğlum biniş yerinizden girin lan. Ve siktim radyosunu kapattı ya, beynimizi sikti. Öldür kafamızı dinleyelim. Şöyle 200 basayım. 190. Hemen geliyorum arkadaşlar. Jet Gaming sunar. Sinyal verelim. Şu ışıkları kapat ya. 25 kilometre kaldı, hemen geliyoruz. Bunu da kapatayım şöyle. Çünkü yolu. Alayarak aç yolu. 120 ile gidiyorum valla. Çarpsak araba ikiye bölünür. Geldik geldik. Ana. Orospu çocuğu. Ben gireceğim önce. Amına koydum onu. Bak ya yarran yüzünden. O nasıl geçti lan oradan? Araba kafayı yedi. Ayı olayı.
Varış noktasına ulaştınız.
Hasar verdi bana. Sürüp. Geliyor çarpıyor. Geldik lan yaraklar. İn aşağı. Bak şimdi bak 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 bak. Nasıl park ediyorum izle. Doğru girdik aslında. Hadi dal yaraklar yine. Kapıyı mı açacağız biz de? Haydi hayırlı yolculuklar. Yolculuk bitti diyecektim ya.
Eğer 18
Yaşından küçükseniz.